Aldı kendini bıraktı şeye.
O bana niye girmedi? Ben şimdi senden mi uğraşayım ya? Geç onu.
Oğlum gelsene. Gel, gel şöyle.
Amcam nasıl oturuyor? Bana öyle.
Sen neyi çekiyorsun?
Senin bayramın kutlu olsun ya. Gel.
Yaşar. Yaşar çek bizi Yaşar. Alsana lan. He. Gülüm. Çek Yaşar'ım.
Hoca dön, hoca dön. Bu ne ya?
Hangi kanalda çıkacağız?
Aa, babamın kanalında herhalde. Bilmiyorum.
Güzel.
Allah tekrar nasip etsin inşallah.
Geliyor
<laughs>
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, kılmış olduğumuz bayram namazımızı kabul eyle ya Rabbi. Keseceğimiz kurbanları kabul eyle ya Rabbi. Cuma içinde bulunduğumuz Cuma'yı ümmeti Muhammed'e hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya Rabbel alemin ve ya Rahman Rahim, cümlemize hayırlı ömürler, hayırlı ameller, hayırlı ölümler nasip et ya Rabbi. Evlatlarımıza, çocuklarımıza, gençlerimize edep, iffet, ahlak nasip et ya Rabbi. Namazı kılmalarını, İslam'ı yaşamalarını, anne babası duası almalarını, sana hakkıyla kulluk yapmalarını nasip ve müyesser kıl ya Rabbi. Ya Rabbi, cemaat, camilerimiz cemaatsiz, minarelerimizi ezansız, bizi vatansız, vatanımızı bayraksız bırakma ya Rabbi. Cümlemizin son nefesimizi imanla göçmeyi nasip ve müyesser kıl ya Rabbi. İçinde bulunduğumuz bayramı tüm ümmeti Muhammed'e hayırlara vesile eyle Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Alo, alo. Tamam camideyiz oğlum, sen neredesin?
Bu kurban büyük bir çubuğ.